Herkese selam. Bugün Seber'in Absürt Yolculuk albümünün derinliklerine dalıyoruz. Ama uyarayım, burası bildiğiniz dünyalara pek benzemiyor. Mantığın izne çıktığı, gündelik hayatın adeta bir sirke dönüştüğü bir evren bu. Hazırsanız başlayalım çünkü bu altı şarkılık yolculukta hiçbir şey beklediğiniz gibi olmayacak. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Markette alışveriş yaparken yan kasadaki uzaylının size dönüp "Pardon, menemenin sırrı neydi?" diye sorduğunu hayal ettiniz mi? İşte bu soru Seber'in yarattığı absürt dünyanın anahtarı gibi. Bu inceleme tam da bu tür akıl almaz anlarla dolu olacak. Evet, yolculuğumuz resmen başlıyor. Ama şunu en baştan söyleyeyim, bu sadece altı şarkıdan oluşan bir albüm değil, hayır hayır. Bu, Seber'in bizi alıp bildiğimiz, kanıksadığımız her şeyi komik ve bir o kadar da düşündürücü bir şekilde paramparça ettiği harika bir deneyim. Albümün bütün derdi bu aslında. O sıkıcı, her gün tekrar eden rutinlerimizi alıyor ve onları akıl almaz birer komedi sahnesine dönüştürüyor. Her bir şarkı, o çok ciddiye aldığımız gerçekliğimize atılmış neşeli bir çelme gibi adeta. Ve ilk perdemiz açılıyor. Peki SEBER bu absürt dünyayı inşa etmeye nereden başlıyor? Tabii ki en iyi bildiğimiz yerden. Bizi alıp hepimizin aşina olduğu ama daha önce hiç bu gözle görmediğimiz bir mahalleye götürüyor. Bütün sihir de burada başlıyor zaten. Mekanlar o kadar tanıdık ki, bir bakkal, bir apartman dairesi. Ama o kapıdan içeri adım attığınız anda karşınıza çıkan karakterler o tanıdıklık hissini anında yok ediyor. Ve işte sahnede ilk karakterimiz, Komşu Mehmet. Ya şu görüntüyle yaptıkları arasındaki uçuruma bir bakar mısınız? Terlikleri ve karpuzdan kaskıyla tamamen zararsız görünen bu adam kedilere havlıyor, çay bardağını mikrofon yapıyor ve kirayı peynirle ödemeye çalışıyor. Sıradanlık dediğimiz şey işte böyle tek bir hareketle yıkılabiliyor. Komşu Mehmet'in Maceraları şarkısındaki bu tek dize aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Hem çok sevimli hem de tamamen mantık dışı bir dünyanın kapılarını aralıyor bize. O anı gözünüzde canlandırabiliyorsunuz.
E, mahalledeki gariplikler sadece komşu Mehmet'le sınırlı değil tabii ki. Bakkal Rıfkı'nın dükkanında bir giriyoruz, ortalık karnaval yeri gibi. Portakallar havada uçuşuyor, sosisler domateslerle dans ediyor, bir kedi kasada müzik dinliyor ve en bombası bir tavuk yumurtaların bayat olmasından şikayet ediyor. En sıradan alışveriş anı bir anda gerçeküstü bir şölene dönüşüyor.
Tamam, mahalledeki tuhaflıklara alıştık diyorsanız şimdi sıkı tutunun çünkü vitesi yükseltiyoruz. İkinci perdede SEBER bu absürtlüğü alıp bambaşka bir seviyeye, galaktik bir boyuta taşıyor. Yani eğer mahallede gördükleriniz size yok artık dedirttiyse hazırlıklı olun. Çünkü dünyevi gariplikleri geride bırakıp evrensel bir komediye doğru ışınlanıyoruz. Kahve İçen Uzaylılar Birliği şarkısı. Adı bile bir beklenti yaratıyor, değil mi? Bir istila mı olacak? İnsanlığa büyük bir sır mı verecekler? Şarkı bize bir ipucu veriyor. Hayır. Amaçları bunların hiçbiri değil. Çok daha sıradan bir dertleri var.
İşte bu, albümün mizah anlayışının zirve yaptığı an bu. Düşünsenize, koskoca galaksiyi aşıp geliyorsunuz, o kadar teknoloji, o kadar yol ve tek derdiniz iyi bir menemen tarifi bulmak. Görkemli beklentilerle gündelik hayatın o komik çarpışması daha iyi anlatılamazdı. Kozmik Tuhaflıklar Bakkal Hüseyin'le devam ediyor. Uzaylı Mahalle Bakkalı şarkısındaki bu karakter bildiğimiz esnaf tanımını alıp Mars'a fırlatıyor resmen. Kredi kartı ödemesini saksafon çalarak alan bir bakkal. E, Seber'in dünyasındayız, neden olmasın ki? Ve şimdi yolculuğumuzun en kişisel, en varoluşsal ve belki de en hüzünlü durağına geliyoruz. Üçüncü perdedeyiz. Karşımızda bir sabah uyandığında kendini patates olarak bulan bir yöneticinin trajikomik hikayesi var. Patates yönetici uzun havasındaki o akıl almaz dönüşüm işte bu adımlarla gerçekleşiyor. Düşünün, dün plazalarda fırtınalar estiren, güçlü, takım elbiseli bir yönetici bu sabah uyanıyor ve yatağında bir patates. Toprağın altında filizlenmeyi bekleyen bir patates. Bu hem çok komik hem de aslında inanılmaz trajik bir durum. İşte bütün meselenin özü bu cümlede. Onun o kurumsal dünyası, toplantıları, sunumları bir yerlerde devam ederken, o yeni formunun içinde çaresizce sıkışıp kalmış. Bu modern hayatın anlamsızlığına ve insanın işine nasıl yabancılaştığına dair hem çok komik hem de çok acı bir eleştiri aslında. Peki, tüm bu uçan portakalları, menemen arayan uzaylıları ve patatese dönüşen yöneticileri bir araya getirdiğimizde neye varıyoruz? Yolculuğumuzun sonuna yaklaştık. Şimdi bu absürtlüğün altındaki asıl mesaja bakalım. Albümün ana fikri sanırım tam olarak bu karşıtlıkta yatıyor. Bir tarafta toplumun karakterlerden beklediği normal davranışlar var, diğer tarafta ise onların şarkılarda yaşadığı absürt gerçeklik. SEBER tam da bu devasa uçurumu kullanarak bize bir şeyler fısıldamaya çalışıyor. İşte kendimize sormamız gereken asıl soru bu. Bütün bunlar sadece eğlenceli, anlamsız birer saçmalık mı? Yoksa SEBER bu absürtlüğü bir ayna gibi kullanarak bizim o fazlasıyla öngörülebilir, tek düze hayatlarımıza bir eleştiri mi getiriyor? Belki de absürtlüğün asıl hedefi modern hayatın ta kendisi. Belki o patatese dönüşen yönetici, kurumsal dünyanın bizi nasıl kimliksizleştirdiğinin bir metaforu. Ya da o uçan portakallar, o sıkıcı dokuz beş döngüsünün içinde kaybettiğimiz sihirli anların bir simgesi. Kim bilir? Sonunda vardığımız nokta belki de şu. SEBER bu albümle bize bir ayna tutuyor ve bir durun, kendi hayatlarınıza bakın diyor. Belki de asıl absürt olan, çay bardağından mikrofon yapan komşu Mehmet değil, her gün aynı şeyleri hiç sorgulamadan tekrar eden bizim hayatlarımızdır. Üzerine düşünmeye değer değil mi?